Anne sütüne dikkat çekmek, emzirmenin önemini annelere aktarabilmek açısından ülkemizde 1-7 Ekim tarihlerinin her yıl emzirme haftası olarak kutlanıyor. Bu kapsamda Fethi Sekin Şehir Hastanesi'nde emzirme haftası ile ilgili slogan yarışması düzenlendi. Programda konuşan Fethi Sekin Şehir Hastanesi Başhekimi Doçent Doktor Şüheda Kaya, anne sütünün önemini vurgulamak adına slogan yarışması düzenlediklerini ifade etti.
Dünya Emzirme Örgütü'nün 2023 yılı için seçtiği tema çalışan ebeveynleri güçlendir olarak belirlenmiştir. Biz de bu temadan hareketle çalışanlarımız arasında bir slogan yarışması yapmayı planladık. Amacımız anne sütünün önemini vurgulamak, bir bebek için en ideal besinin anne sütü olduğunu vurgulamak ve emzirmenin hem anne hem çocuk sağlığı için önemini tüm çalışanlara ve tüm anne ve anne adaylarına duyurmaktır.
Başhekim Şüheda Kaya, Fethi Sekin Şehir Hastanesi olarak anne ve bebek dostu ünvanına sahip olduklarını belirterek anne sütünün önemini vurgulamaya devam edeceklerini ifade etti.
2023 yılı içerisinde 147 ebe ve hemşire emzirme danışmanı sertifikası almıştır. Ve emzirme danışmanlarımız hastanemiz bünyesinde bulunan gebe okulu ve laktasyon polikliniğinde anne ve anne adaylarına danışmanlık hizmeti vermektedir. Biz Fethi Sekin Şehir Hastanesi olarak her sene farklı sloganlarla anne sütünün önemini vurgulamaya devam etmekte olacağız.
Programda söz alan Sağlık Bakım Hizmetleri Müdürü Filiz Koç ve Çocuk Sağlığı Uzmanı Uzman Doktor Ece Meltem Yalçın anne sütünün önemine dair açıklamalarda bulundular.
Anne ve bebek dostu hastane ünvanımızla emzirme ve anne sütünün önemini tüm anne ve adaylarına uzman eller, doğru emzirme, sağlıklı nesiller sloganı ile aktarmaya devam ediyoruz.
Mucizevi içeriğine ve sağlığa katkılarına rağmen maalesef dünyada 77 milyon bebeğimiz ilk bir saat içerisinde anne sütü alamıyor. Bu durum bebekleri hastalıklardan, ölüm riskinden koruyacak olan temel besinlerden, antikorlardan ve anne ile yakın temastan yoksun bırakıyor.
Program slogan yarışmasında dereceye girenlere sertifikalarının verilmesiyle sona erdi.
İsmi yok.
Öte yandan 1-7 Ekim Emzirme Haftası nedeniyle Fırat Üniversitesi Hastanesi'nde de bilinçlendirme etkinliği düzenlendi. Bu kapsamda Fırat Üniversitesi Hastanesi poliklinik girişinde stand kuruldu. Kurulan standta hemşireler anne adaylarına anne sütünün önemi ve emzirme hakkında bilgi verilirken, Fırat Üniversitesi Hastanesi konferans salonunda emzirme haftası nedeniyle bir eğitim sunumu gerçekleştirildi.
Ve emzirme hakkında bilgiler vermekte.
Bu önemli etkinlikten dolayı kendilerini tebrik ediyorum ve teşekkür ediyorum. Büyüme ve gelişmesini sağlamakta. Özellikle ilk 6 ayda içerdiği besin içerikleri sebebiyle çocuğun tüm besinsel ihtiyaçlarını karşılamaktadır.
Emzirme haftası nedeniyle konuşan Fırat Üniversitesi Hastanesi Başhekimi Profesör Doktor İrfan Kaygusuz, anne sütünün kendilerine önemini anlatmak açısından hastanede bir stand açtıklarını ifade ederek anne sütünün önemi ve emzirme hakkında bilgiler verdi.
Anne sütüne dikkat çekmek, emzirmenin önemini annelerimize aktarabilmek açısından ülkemizde 1-7 Ekim tarihleri her yıl emzirme haftası olarak kutlanmaktadır. Bu etkinlikler çerçevesinde Fırat Üniversitesi Hastanesi olarak annelerimizi bilgilendirmek, anne sütünün onlara önemini anlatmak açısından hastanemizde bir stand oluşturduk. Anne sütü bildiğiniz gibi hazır bir gıda. Çocuğa ulaştırılması son derece rahat bir gıda. Aynı zamanda emzirme ile anne ve çocuk arasındaki duygusal bağın oluşmasında ve gelişmesinde çok büyük katkısı var. Yine bazı özel hormonlar, enzimler içerdiği için çocuğun daha iyi beslenmesini ve büyüme ve gelişmesini sağlamakta. Özellikle ilk 6 ayda içerdiği besin içerikleri sebebiyle çocuğun tüm besinsel ihtiyaçlarını karşılamaktadır.